Hellcase'te 4 kişilik bir kasa savaşına katılıyorum. 3 tane kasa açılacak ve kazanan tüm çıkan her şeyi alacak. Evet, iyi gidiyoruz. Ve gördüğünüz üzere hepsini kazandık. Promosyon kodumu kullanarak bonusunuzu alabilirsiniz. Ve ilk defa giriyorsanız bedava bakiyenizi kullanabilirsiniz. İyi seyirler.
Ya şu an EF'nin en yakın turnuvası EPL gözüküyor. Zaten gruplarımız belli oldu gördüyseniz. Ayın 22'sinde bizim ilk, yani A grubundayız. 22'sinde direkt başlıyor. G2 ile oynuyoruz. Eğer kaybedersek aşağı iniyoruz. Evil Genius Cloud9 kaybedeniyle oynayacağız. Sonrasında G2 Cloud9 düşersekten bahsediyorum. İşte G2 Cloud9 winner'ının G2 Cloud9 winner'ı oynayacak. Sonrasında loser'la oynayacağız diye biliyorum. Falan filan. Eğer diyelim ki burada da kaybettik. Burada da kaybettiler. Burada grup A last chance var. Buraya düşüyorsun. Burada da elendiğinden GG'sin. Ama işte buradan çıksan bile dördüncü bitiriyorsun grubu. Yani ama işte dördüncü bitirmek seni şuraya alıyor arkadaşlar. Buraya şans veriyor yani. Hatta şöyle oluyor. Pardon. Ya işte var bir şeyler. Ben de bilmiyorum sistemi. İşte bayağı şansımız var yani. Bayağı şansımız dediğimizde şu yani. Buradan buraya düşüyoruz. Buradan da kaybettiğimiz zaman burada da bir tane maçımız olacak. Yani bir tane daha şansımız olacak. Ama ne bok koyadığını bir tam bilmiyorum. O yüzden yanlış bilgi vermeyeyim. Normalde startı yani şu rakiplerden biriyle verseydik Cloud9'de çıkar, G2'de çıkar. Daha iyi olurdu ama şu anda yani herhangi bir problem yok. Zaten burada oynuyorsak bütün en iyi takımlardan, yani en iyi takımlar gelse bile ağlamaya gerek yok. Zaten EPL'yi oynamamızın sebebi, EPL'ye çıkmamızın sebebi burada oynamanın verdiği önem bu yani. En iyi takım gelse bile ağlamadan oynayacaksın yani. Ama tabii ki de diğer gruplar daha kolay bence. Ama yapacak bir şey yok. Yani mesela burada kolay rakipler demeyeyim ama böyle şeyleri söyleyeyim. Greyhound, Zero Nation, Bane, Rooster. Bu grup mesela bayağı çerez olmuş. Burası zor. Yani zordan kastım. Burası da kaliteli bir grup olmuş. Burası da kaliteli bir grup. Bizim sadece rakiplerimizin startı kötü. Yani IHC ve MIBR üst chartımızda kalıyor bizim. Normalde mesela şurada bir MIBR ya da şurada bir MIBR olsaydı. Gerçi Evil Genius da çok iyi. Ama hani şey yani bizdeki çerezler yukarıda kalmış biraz. MIBR'e de çerez diyoruz da bizi elemanlar majörden eledi ama hadi neyse. Yok ya, Cloud9 yerine eğer MIBR olsa iyi olabilir diye onu demek istiyorum. Hani yukarıda kalsaydı eğer Cloud9 iyi olabilirdi ama çok önemli değil arkadaşlar ya. Zaten diyorum yani buraya geldiysek en iyi takımlarla oynamaya mahkumuz yani. Hani bunu kabul etmen lazım. İşte ilk turdan bu gelmiş, şu gelmiş, işte bununla oynuyoruz, şunu oynuyoruz. O birazcık ağlamaya kalıyor artık. Yani G2 yendiği zaman problem kalmıyor. Yani G2 yeniyorsun kardeşim özgüvenle birlikte. Diyelim ki Evil Genius Cloud9 yendi. Sonra gidiyorsun Evil Genius'u yeniyorsun zaten. Şeydesin beyler. Buradasın yani. Burada kaybettiğin zaman buradasın misal. Yani burada da zaten kaybetmezsin de yani şu üst chart birazcık kolay bence. Şimdi yine özgüven patlaması yaşatmayayım yayını ama hani şu üst alttakileri yeniyorsan, buraya kadar çıkıyorsan şu üstte %100 yenersin. Outsiders major şampiyon ama ben çok kaliteli olduklarını düşünmüyorum zaten. Antrenmanda oynuyoruz onlarla. Yani dişimizde yani. Dişimizde rakipler. Bu finali kaybeden de playoff çıkıyor. Yani o yüzden diyorum ya. Hani burayı kaybettiğimiz zaman playoff'taymışız zaten. Zaten amacımız playoff'a çıkmak. İşte last chance, bu en alttaki arkadaşlar var ya, şu last chance. Burada bir işte iki tane takım. İşte bu şöyle oluyor. Diyelim ki şöyle işte en iyi takımları yani burada favori takımlar yenecek, favori olmayan kaybedecek şeklinde Hesaplıyorum. O yüzden şey yapmayın. Niye kaybetti bu falan demeyin. IHC gelecek buraya. MIBR buraya gelecek. Evil Genius buraya gelecek. Yani Eternal diyelim hadi şu anlık. Eternal buraya gelecek. Misal şu an direkt calculation amaçlı diyorum. O yüzden dardur yapmayın. İşte MIBR yendi çıktı. Eternal yendi çıktı misal. Evil Genius ve IHC burada olacak. Anladın mı? Hani burada bile şans var yani. Direkt iki tane lose alsan 0-2 başlasan bile buradan şansın devam ediyor. Yendin tekrar, yendin tekrar. Ondan sonrasında buraya yerleşiyorsun. Last Chance Winner var bak gördüğünüz gibi. O yüzden şans var yani. Sadece iyi oynamamız lazım. İyi oynarsak 16 round 2 kere 10, yani iki haritayı kapatabiliriz yani. Karşı sıkıntı yok. Pistollerimiz zaten buralar iyi. Bazen iki pistol birden alıyoruz yani. Aynen öyle. O Beno'ya katılıyorum ben. Böyle kötü kötü rakip diye bir şey yok yani. Buraya geldiğin zaman herkes dişlidir. Sen de dişlisin. Dişini batıracaksın. Gelsin geçen yıl Buğra Maltepe alamamıştı. Onun sıkıntı çıkmaz mı? Çıkacağını düşünmüyorum. Çıkmaz. Çok eko veriyorsunuz. Kanka bilmiyorum ya. Birazcık disiplinsizlik olabilir. Yani birazcık böyle ekoyu gördüğümüz zaman ölmeyeceğimizi düşünüyoruz. Ama yani ölüyoruz yani. Çok ölüyoruz. Ya benim bir tane mesela Eko'ya öldüm, bir tane Eko veriyorduk az kala vermedik. Xanti'nin o bizde ace atıp aldı round. Geldi AP vurdu beni yani. Ben çok böyle Eko'lara çok öldüğümü hatırlamıyorum. Bir en son Sprout maçında Zello tek mermi atmıştı. Bir canı kalmıştı falan filan yani. Birazcık biz Eko'lara karşı özgüvenliyiz. Bence zaten özgüven olunması gereken roundlardan biri, orada özgüven aldın mı 2-3 round 4 round seni charge'lıyor yani. Şarj ediyor, özgüven şarj ediyor o roundlar ama işte özgüven yüksek olunca tutmayınca da bu sefer maçın yarısı GG oluyor. Keşke ölebileceğinizi düşünseniz. <laughs> Biz de arada alıyoruz be kanka. Değil mi öyle? Buralar çıkmış close'da. Evet, buralar çıktı. Kanka tek dilediğim sabredin. Takımı üst yenilgiler gelse bile dağıtmayın. Bu takım oturunca çok can yakar bence. Bakalım kanka 1,5 kilo oldu artık otursun da. Grup bracket'ında 2000 alsak çıkıyoruz o zaman. Şansımız fazla. Tabi tabi yani dediğim gibi arkadaşlar ben açık konuşmak gerekirse G2 zaten iyi. Ben çok sevdiğim takım yani en sevdiğim takımlardan biridir zaten. Ama şöyle bir durum var. Hani buradaki hiçbir takım yani yenilmez bir takım değil. Hayır bir de biz burada underdog bir takımız. Nasıl underdog takımız? Yani G2 bize daha önce oynamadı. Hani bize karşı nasıl bir anti yapacaklarını bilmiyorlar. Biz de bilmiyoruz ama biz onları daha aktif izliyoruz yani. G2 daha vitrin önünde olan bir takım. Biz daha az vitrin önünde olan bir takımız. Tabii ki bizim maçlarımızı analiz yapamazlar mı? Yaparlar açıp izleyip ama hani ben G2'ye iyi hazırlanırsak, individual o gün güzel yerinde olursa herkesin individual'ı, takım oyunumuz o gün bir level daha atlarsa yenebiliriz yani. İmkansız değil. Burada zaten Cloud9 da aynı şekilde daha önce zaten benle olmayan kadroda Cloud9'ı az kala yeniyordu ef. Yani yenilebilir yani bunların hepsi. Bakalım yani bunların hepsi şey yani. O günkü stres yönetimi, individual seviyemiz vesaire. Bazen çok iyi oynuyoruz, bazen çok kötü oynuyoruz. O gün orta oynamamız lazım. Minimum. İyi oynarsak zaten kazanırız. Ama grup kötü değil yani. Güzel grup. En güçlü grup bir bu olmuş. Bir de Brom. Bu grup dediğim gibi yani Greyhound, Super Nation, Kane, Roster birazcık boş. Hani OG de mesela çok sağlam değil. Burada da Rare Atom, ATK, Forze mesela var. Burası güçlü ama bu 3 3 3 derim buraya. En güçlü bura olmuş yani. Yani daha doğrusu bizim şu taraf güçlü olmuş ya. Bu üst taraf güçlü değil de şu taraf güçlü bak şu. Şu. Güzel ama ya beğendim.
Hadi gidelim bir oynayalım ya. Ömer abi hakkında ne diyorsun? Ömer bence yeri geldiği zaman güzel kurtardığı yerler oluyor bize. Nuke'da mesela şu an kendi oyununu oturtturdu. Güzel move'ları var. Bayağı güzel kurtardığı yerler oluyor. Bizi rahatlattığı yerler oluyor. Her haritaya yayması lazım. Yayabildiği kadar. Bu konuda koçlar yardım ediyor. Takımdaki oyuncular yardım ediyor. Yani zamana ihtiyacı vardı. Yavaş yavaş mapleri bitiriyor işte. Ben şu an Nuke'da bence. Yani belki unlock yapmadığımız yerler vardır, görmediğimiz situation'lar ama genel olarak CT'de rahatlatıyor. Diğer haritalara da entegre etmesi lazım sadece diye düşünüyorum ben. Mesela Vertigo olsun, Inferno olsun. Oralarda da move'ları kendi yaptığı move'ları benimsedikçe alışır yani. Kötü değil zaten şu an bence. EF retake çok az başarılı oluyor. Evet, ben de farkındayım ya. Bizim retake çalışmamız gerekiyor. Retake'de birazcık daha individual bunu attım, şunu attım, şunu atacağım olayı oluyor. Böyle birazcık daha sistematik. Herkesin nereye baktığını, yani sallıyorum. Benim Buğra'nın nereye baktığını, Buğra benim nereye bakacağımı falan bilmesi lazım. Böyle kör kütük giriyoruz. Ama ona rağmen kötü değil. Gelirse daha iyi olur yani, onu demek istiyorum. Abi Mora söyle AP'cilerin demolarını izlesin pozisyon için. Ya yapıyordur ya tabii ki diye tahmin ediyorum. Yani zaten burada herkes elinden geldiği kadar kendi geliştirmeye çalışıyor ya. Yasin Vertigo'muz iyiydi, ne oldu bize kanka? Düzelecek düzelecek. Bizde evet çok değişik bir şeyimiz var şu anda. Modumuz var moruk. Hani ev dediğimiz harita bir bakıyorsun 2 hafta sonra bir anda bana kadar gidiyor yani. <laughs> Hani üstte öyle olmasın da. CT ve retake sıkıntı, planlı çakma var mı? Çakma derken anlamadım. Çok iyi birisin, yaşına göre olgun birisin dostum. TR'nin en sağlam supportlarından birisin. Güzel şeyler başaracaksın. Teşekkür ederim. İyi ya. Güzel vibe'ların için, yorumun için teşekkürler. <laughs> Güzel güzel. T side'ımız çok iyi ama değişik bir şekilde CT oynayamıyoruz. Evet, eskiden CT'miz çok iyiydi. T oynayamıyorduk. Değişik bir takımız ya. Aga bu sene Major'a net gidilsin be ya. İnşallah kanka. Takım perform olarak düştüm sence? Evet birazcık düştü ama bu yani her an yükselebilecek bir şey ya. Modumuza göre. Temel problemler halledilirse başarı gelir. Smoke pushlama, flashsız girme, trade alma gibi. Aynen öyle, katılıyorum. Bu konuda geliştirmemiz lazım işte. Sorunu biz de biliyoruz ama çözüm konusunda birazcık tıkanıyoruz. Yani konuştuğun zaman problemi çözülmüyor. Bir dokunuş lazım yani. Amcalık kazandı. <laughs> Başarıyı moda bağlaman doğru mu? Yok kanka. Normalde zaten doğru değil ama bizim şu anki istikrarımız moda bağlı. Yani ben sana olan şeyi söylüyorum. Olması gerekiyor, olması gereken şey aslında bu demiyorum. Ha böyle modumuz gerçekten güzelse, yüksekse o an karşımızda duramayabiliyor rakipler. Bazen de işte modumuz düşük oluyor. Bazen işte hani domino etkisi gibi ondan 10, ondan 10'a geçiyor. O zaman mesela en kötü rakibi bile yenebiliriz. Bundan bahsediyorum. Ha, bu zaten genel olarak bütün takımlarda var bu arada da yani tier 2. Ha, bize de durum bu yani. Bunu çözmek lazım. Bunu çözemesen de geliştirmen lazım. Minimuma düşürmen lazım. Böyle şartlarda mod nasıl yükselsin? Ya sen de doğru diyorsun kanka. Oyun oynamak lazım. Yani server'ın içinden o bağlantı, fokus bağlantının kopup kopmaması lazım. Koptu mu bir kere? Sence Major kazanacaksınız. Sence Major kazanırsınız Buğra sevinir mi? Buğra içinde seviniyor kanka. Hani o duygusu yüzüne yansımıyor. Buğra içi kıpır kıpır olur. İçi böyle kelebekler konar ama dışarı belli etmez yani. O mimikler kupayı kaldırır yani sadece.